Siverek'te okulun istinat duvarı yıkıldı, facianın eşiğinden dönüldü. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde bir okulun istinat duvarının çökmesi güvenlik kamerasına yansırken facia ucuz atlatıldı. Sabah saatlerinde Molla Ramazan Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin istinat duvarı henüz belirlenemeyen bir nedenle yıkıldı. Yıkım sırasında öğrencilerin derste olması olası bir faciayı önlerken öğrenci bırakan servisten inen öğrenciler kıl payı kurtuldu. Yaşananlar anbean okulun güvenlik kamerasına yansırken olayda yaralanan kimse olmadı.
Nasıl yani bu toprak kayabilir. Bu toprağın
Olayın hemen ardından bölgeye giden Siverek Kaymakamı Musa Aydemir incelemelerde bulunarak ilgililerden bilgi aldı.
bir ay, iki ay yağmur onu eritirse.
Kaymakamlıktan yapılan açıklamada yıkım sırasında yaralanan olmadığı ve olayla ilgili inceleme başlatıldığı belirtildi.
Bir an önce başlanması lazım. Tabii tabii onun için bunu bir an önce önlem.